Herkese merhabalar sevgili dostlar. 8 Ağustos Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşulu bir program bizleri beklemekte Ankara'da. Şimdi sizlere bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Kocaeli'de yayında. Orada da 8 koşulu bir program var. Kocaeli tahminlerimizi de izleyebilirsiniz. Kanalımızda mevcuttur. 4'lü 3'lü ayaklarını tek geçtik. 6'lıda da bir banko tekimiz var. Hatta bir yarışta hani alternatif tek demedik belki ama alternatif tek olabilecek durumdaki bir at vardı. O detayları size vermiş olayım şimdi. Daha fazlası için Kocaeli videosunu izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya videoyu beğen butonunun yanındaki teşekkürler butonundan destek olarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı isimli hesap. Orayı da takip alırsanız ekürümüzün yarış videolarını bulabilirsiniz. Evet, saat 2'de ilk yarış satış 2. Arkadaşlar satışlarda 1, 2, 3, 4 bunlar sadece satış miktarıyla ilgilidir. Atların handikap puanı veya şart düzeyiyle ilgili bir anlam ifade etmez. 3 yaşlı Araplar 1200 metrede kum piste çıkacaklar burada. 9 safkan izleyeceğiz. Bizim favorimiz 16 gün evvel kazandığı yarışta Mehmet Kaya idaresinde kendi safkanına biniyor Mehmet Kaya. 8 numara 7 Beyza arkadaşlar bizim burada favorimizdir. 3 numara Eflin Eslem Müslüm Çelik'le birlikte bir diğer ihtimal dahilindeki safkan olarak gözükmekte. Ve 4 numara Gözeger Mehmet Akyavuz idaresinde bir diğer burada ihtimal dahilindeki isim olarak gözükmektedir. Bizim oyunumuz 8, 3, 4 şeklinde toplamda 3 safkanlı bir oyundur. Ekürü'yü dışarıda bıraktım. Başka diğer atları da tabii ki dışarıda bıraktık. Ama biz burada 3 atlı bir oyunun yeterli olmasını beklediğimiz için böyle bir karar aldık. İkinci koşu saat 2.30'da 16 handikap dişi 4 yaşlı Araplar 2200 metre çim pist yarışı 6 safkanın start alacağı bir yarış. 1 numara Demir Yumak Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde bizim favorimizdir. 12 gün evvel kazandığı yarışla birlikte burada favori olmuştur. 1 numara Demir Yumak'la başlıyoruz arkadaşlar. Demir Yumak bir alternatif tek olabilir bu arada, onu belirteyim. Yani isteyenler bu atı tek bırakabilirsiniz. Tek bırakmayacak arkadaşlarımız içinse 2 numara Nevesta Ahmet Çelik'le ve 3 numara Yengiz Müslüm Çelik'le tavsiye edeceğimiz diğer isimler olacaktır. Ya bir tek ya da 2-3 ilavesiyle 3 atlı bir oyuna çıkılabilir. Üçüncü koşuya geliyorum. Handikap 13-5 safkanlı bir mücadele. 1400 metrede çim pistte 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. Tabii şimdi bu yarışta bizi bekleyen şöyle bir zorluk var. Bu atları izlediğimiz yarışlar genelde çim pist olmayan yarışlar görüyorsunuz ki çimde de yani etkili performanslar göremedik. Ama bir tane at var ki sentetik galibiyetiyle birlikte burada gözümüze çarpıyor. Fatih Sultan Mehmet Sansar dersi ki 2 numara Boratav. Bu atın burada galibiyet şansı rakiplerine kıyasla bir adım daha önde diyebiliriz.
56 gün arası olması tabii ki onu birazcık zorlayacaktır. 56 günlük bir ara sıkıntı yaratabilir ama yine de 2 numara Boratav'sız oyun yapılmaz arkadaşlar. Oyunu garantilemek adına 1 numara Başak Kurdu'nu belki düşünebilirsiniz. Ama o da son yarışı çim pistte çok etkisiz bir performans sergilemiş oldu 6.lığı ile birlikte. Ben o yüzden burada 2 numara Boratav'ı tek bırakmamız gerektiği kanaatindeyim. Yani biraz rakipsizlikten dolayı 56 gün arasına rağmen bu at burada tek olmaktadır. 2 numara Boratav burada tek arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldim. 3.30'da bir 15 handikap yarışı. 3 yaşlı İngilizler 1300 metrede çim piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunmakta. Biz burada favori olarak Vedat Abiş idaresindeki Thomas Shelby 2 numarayı görüyoruz. Ardından 1 numara Maximus Power diyeceğim. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresindeki safkan. Peşi sıra burada Mehmet Akyavuz'da Native Moonlight ve Fiber aracının sahibi olduğu isme şans vereceğiz. Müslüm Çelik'le Euro Power diyeceğim. 5 numara çıktığı tek çim yarışında kazanmış olan bir isim 58 gün araya rağmen şans bulabilir. Ve Anadolu Express uzun araya rağmen Gökhan Kocakaya ile 6 numara oyunlarınızda tercih edebilirsiniz. 1, 2, 4, 5, 6 şeklinde bir sıralamayla oyunumuzu burada genişletebiliriz. Geldik 5. koşuya, Minimo koşusu. Şart bir dişi, 2 yaşlı İngilizler 1200 metrede çim piste çıkacaklar. İlk kez start alacak olan safkanlar 11 tane ismi bir arada izleyeceğiz. Bir idmanları göstereceğim ama tabii çim pist yarışı olmasıyla birlikte hani kum idmanları burada görüyorsunuz. Çok da fazla öyle aşırı etkileyecek idmanlar değiller. Sadece şöyle bir görmüş olun. İstiyorsanız burada ekranı durdurup bakarsınız edersiniz. Ben bunları böyle göstermek istedim. Dikkatimizi çeken neler var onları belirteyim. Yani bir kere 2 numarada Müslüm Çelik'in idmana iştirak ettiğini ve 3 numarada Gökhan Kocakaya'nın idmanı yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli hususlar tabii ki. 2 numara ve 3 numarada idmanları yapanların Müslüm Çelik ve Gökhan Kocakaya olması dikkat çekmekte. Ki onlar da atlara binecekler. Golden Ray'de Müslüm Çelik olacak. Gülha'da Gökhan Kocakaya olacak arkadaşlar. Bununla beraber 1 numara Golden Native'i de tavsiye edeceğiz. Akın Sözen'in dersteki safkan. Yani 1-2-3 kesinlikle olacak şekilde düşünün oyunu. Peşi sıra 6 numara Mona Rolo, Mehmet Akyavuz dersteki General Quarters temsilcisini ve bir Luxor temsilcisi Ahmet Çelik'le Pataka Goody 8 numarayı da tavsiye edeceğiz arkadaşlar bu koşuda. Sizlere böyle bir önerimiz var. Yani sıralama olarak bakmak gerekirse benim burada favorim 1 numaradır. 1, 2, 3, peşi sıra 6, 8 şeklinde bir sıralamayla oyunu planladık.
6. koşuya geliyorum. Saat 4.30'da Profesör Selahattin Batu koşusu. Kısa vade 7 dişi 3 yaşlı İngilizler 1500 kum pist yarışı. 9 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Bu koşuda tabii artık 6. yarışa gelmiş vaziyetteyiz. Burada yani evet ilk altıda bir tekimiz var bu arada, yani onu biliyoruz. Orada bir sıkıntı yok ama yani mesela bu koşudaki Sweet Sacrifice'ın 7 numaranın üstünlüğünü bir kere bir konuşmamız lazım. Grup içerisindeki rakibi Marilu olacak gibi gözükmekte. Marilu da bu mesafede etkili bir yarışı gösteremedi bize henüz. O yüzden bir anda Sweet Sacrifice burada tek olmaya doğru gidiyor gibi oluyor. Ama onu durduran bir at var. O da Nicobar ki o da 1.35 62 derecesi ve 3 yarıştır galibiyetiyle birlikte dikkat çekmekte. Ki bu dereceyi de zaten bakın göstereyim, 25 Temmuz'da daha yeni elde etti. Yani Nicobar da etkili bir safkan. Bir de Headskip var. 4 numara Gökhan Koçakayı 8 safkan 41 gün arasıyla geliyor. 1.36-16 derece görmüş bir at. 41 günlük sağlam bir arayla gelip burada at yarışı kazanırsa şaşırmayın derim. O yüzden Sweet Sacrifice'ın tek olma durumu bir anda burada ortadan kalkmış oluyor. Yani aslında Marilu'ya bakıp burada ya 7 numarayı tek bırakayım diyebilirsiniz ama daha sonra Nicobar'ın ve Headskip'in performanslarını göstererek size bu yüzden tek olamayacağını izah ettik. Bir de Asil Azra ile geniş kupon yapabilirsiniz 2 numarayı ekleyip. Yani oyunumuzu şöyle planladık diyebiliriz arkadaşlar. 7 numara, 1 numara, 5 numara, 4 numara, 2 numara şeklinde bir sıralamaya gittik. Geldim 7. koşuya saat 5'te şart 3 4 Araplar 2200 metrede çim pistte çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz safkanlar 8 adet bulunmakta. Bizim favori olarak sizlere göstereceğimiz isim, yani şöyle söyleyeyim, son yarış performanslarında en garanti gördüğümüz safkanı favori görüyoruz. O da 2 numara Foto Kızı'dır. 46 gün evvelki galibiyetiyle, daha evvelki 2 tane üst üste dördüncülüğüyle birlikte burada daha sağlam durmakta diyebilirim. Fesih Çetinbaşı idaresindeki 2 numara Foto Kızı. Ahmet Çelik'le 4 numara Başar'ın rakip olmasını bekliyorum burada. Bu at tabi bu sene sadece 2 kez koştuğu için hani birazcık performansı mazur görülebilir ama yine de bir hafta evvelki galibiyetiyle buraya bir anda galibiyete tutundu diyebiliriz. Geriye kalan isimlerden tabi 1 numara Rockstar ve 6 numara Bekir abi de şans bulabilecek safkanlar gibi gözükmekteler. Rockstar bir süredir çime çıkmıyor ama çıktığında da fark yaratabilir. Bekir abi ise son dönemde biraz formsuz ama uzun bir yarışta fark yaratabilir. 8. koşu 17 handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metrede kum piste çıkacaklar. Bu koşuda izleyeceğimiz 6 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar bizim burada favori olarak gördüğümüz isim 2 numara Speedy Eda'dır. Yani Spas'la rakip olacaklar ama Speedy Eda 63 kiloya rağmen kazanır diyorum. Arada sadece 4 kilo fark var. Hani Spas burada çok düşük koşsaydı neyse diyecektim ama bu kadar yakın bir kilodayken Speedy Eda burada kazanmasını beklediğimiz isimdir. 2 numarayı bu koşuda tek olarak sizlere veriyoruz. Tabi Speedy Eda normalde yani bir 17 handikap koşacak tarzı bir isim değil. Daha çok açık yarışlarda görmeye alıştığımız bir isim. Yani General Brier'le falan vesaire biliyorsunuz.
Ben burada açıkçası Speed Eda'nın pek de zorlanmadan kazanmasını bekliyorum. Kilosuna rağmen burada kazanır. 2 numara Speed Eda tek. 9. koşu Minimo koşusu tekrardan şart bir dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar burada yine size bir idmanları göstereceğim ama son yarışta 12 safkan start almakta, onu belirteyim. Şimdi idmanları sizlere hemen paylaşayım. İdmanlarda dikkatimizi çeken hususlar şöyle söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar kum idmanı hani ama mesela ne dikkatimizi çekmiştir onları size paylaşacağız. Şöyle ki 36.80'lik idmanı ve 36.50'lik idmanıyla dikkat çeken iki tane safkan var. 9 numara Reason and Logic ve 12 numara Sulidia. Bilhassa Sulidia'nın 23.80'de görmüş olması çok önemli. Yani bu at kumda koştuğu takdirde zaten çok etkili koşacak diyebilirim 12 numara için. Ama çimde de göreceğiz, bakacağız nasıl bir performans sergileyecek. 9 numarada yine iyi geliyor, etkili geliyor. Uzun idman yapan Obrigado ve Seyyahım da yine dikkatimizi çekti. Bir de Anadolu Vargas çok rahat tempo gibi geldi. Onlar belirtmemiz gereken hususlar. Şimdi tabii burada mesela start alacak olan isimlerde 7 numara Obrigado dedik. 7 numarayı öneriyoruz sizlere. 12 numara Sulidi'ye yöneliyorum. 11 numara Seyyahım. 9 numara Reason and Logic. Bunlar kesinlikle yazılsın dediğim isimlerdir. Geniş kuponlarda 10 numara Semiham ve 1 numara Anadolu Vargas'ı tercih edebilirsiniz. 4 numara Gengar'ı dışarıda bıraktım. 3 numara Florina'yı dışarıda bıraktım. Yani 1 Million'ı dışarıda bıraktım. Bir sürü dışarıda bıraktığımız at var. Buna rağmen burada biz böyle bir oyun yapmayı tercih ettik arkadaşlar. Bilginize bir sürü atı dışarıda bırakmak zorunda kaldık. Şart birdir. Burada artık birazcık da şansımıza bir sonuç çıkması bekleyeceğimiz durumdur. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında izleyebilirsiniz Kocaeli tahminleri. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.